Bismillah, Elhamdülillah, Vessalatü Vesselamu ala rasulillah. Selamun Aleyküm. Bu sohbetimizde inşallah Receb'in ilk gecesinin faziletiyle birlikte Regaib gecesinin fazileti ve o gecelerde yapılması lazım gelen şeyler. İnşallah onlardan bahsedeceğiz. Ebu said Hudri radıyallahu anh Peygamberimizin yüce sahabilerinden. Diyor ki, Recep'in ilk gecesiydi. Peygamber Efendimiz'i ziyarete gittim. Ondan izin aldım, yanına girdim. Bana dedi ki, ey Ebu Said, bu gece hangi gecedir? Halbuki kendisi biliyor Peygamberimiz. Ona bir şey anlatacak. Bana sordu diyor, bu gece hangi gecedir? Ben dedim ki ya Resulallah bu gece Recep'in ilk gecesidir. Recep ayı girdi, üç aylar girdi yani. Recep'in ilk gecesidir ya Resulallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, evet az önce Cebrail kardeşim yanıma geldi ve beni müjdeledi. Beni ve ümmetimi müjdeledi. Bu geceyle alakalı dedi. Recep'in ilk gecesi. Demiş ki, İlk geceden, daha ilk geceden Allah'ın emriyle bir melek gökten, semadan yerdeki müminlere nida eder. Seslenir. E biz duymuyoruz. E duyuran duyuruyor ya, peygamberimiz söyledikten sonra bitti. Duyuran duyuruyor yani, inanıyoruz. O söyledikten sonra tamam aler rasi vel ayn. Baş göz üzerine. Görmüş gibi, duymuş gibi oluruz biz. Nâdâ münâdin fîsemâ. O melek ünler, nida eder, seslenir yerdeki müminlere. Ela, ey müminler demek, uyanık olun. Aman ha, dikkat edin, gaflet etmeyin demektir bu. Ela inne şehrat tavbati gadistehelle. فَتُوبَا لِمَنْ اِسْتَنْفَرَ كَثِيرًا فِي Ey müminler uyanık olun, agah olun, sakın gaflet etmeyin, bu geceyi çok iyi değerlendirin. Muhakkak ki şehrat tevbe yani inne şehrat tevbe diyor, kadistehelle. Muhakkak ki Recep'in hilali göründü. Recep ayı, mukaddes mübarek tevbe ayı Recep girdi. Sonra da diyor ki Fetu Bali men istiğfara kesiran fi Recep. Recep ayının girmesiyle birlikte daha ilk geceden tövbe istiğfarı bol yapıp Rabbine yönelenlere ne mutlu. Müjdeler olsun onlara. Onlar çok kazançlılar. Ve Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki o gece Allah'ın rahmeti coşar. Allah rahmetiyle yakın semadan tecelli eder. Rahmet en yakınlardan tecelli eder. Allah'ın mağfireti, Allah'ın feyzi, Allah'ın bereketi adeti yağar. Ve mesela diyor ki Peygamberimiz devam ediyor. Müjdelemiş Cebrail aleyhisselam. يَوْفِرُ لِلْمُذْنِب۪ينَ Günahını itiraf eden, tövbe istiğfar eden, Ya Rabbi beni mağfiret et diyenleri Allah mağfiret eder. Afu mağfiretine mazhar eder. Bu gece öyle bir gecedir. Recep'in ilk gecesi. Recep'in ilk gecesiyle Regaib gecesi ki o da Recep'in ilk cuma gecesi. İkisi de aynı güzellikte. Recep'in ilk gecesiyle alakalı gelen rivayetler aynı zamanda Regaib ile alakalı gelen rivayetlerdir ve daha da fazlasıdır. Dolayısıyla diyor ki alimlerimiz Recep'in ilk gecesiyle alakalı birçok rivayet var. Regaib ile alakalı bir rivayet var. Birini diğerinden farklı tutmayın. يَوْفِرُ <laughs> لِلْمُذْنِب۪ينَ Günahını itiraf eden, tövbe istiğfar eden, Ya Rabbi beni mağfiret et diyenleri Allah mağfiret eder. Onların günahlarını siler, tertemiz eder. Sonra ve yukrimu littaibin, tövbe edip durumunu ıslah eden, Ya Rabbi tamam tövbe, sana dönüyorum artık, yanlış şeylerden artık sana dönüyorum ya Rabbi. Tövbe diyenleri, durumunu ıslah edenleri Allah Celle Celaluhu ikramlarına mazhar eder. Yükrimu littayibin. Sonra da devam ediyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Cebrail Aleyhisselam'dan aldığı müjdeleri bize müjdelemeye. Ve yukarribu zâkirin, bu zâkirin ve Allah'ı zikredenleri, zikirlerle, tövbelerle, istiğfarlarla, salatu selamlarla, namazlarla vesaireyle bir şekilde Allah'ı o geceyi değerlendirmek üzere zikredenleri yakınlaştırır. Tabii manevi yakınlık bu. Rahmetinden daha fazla istifade etme konumuna yükseltir yani. Onlar mukarreplerden, onlar yüce önde gelen kullardan birileri haline gelebilir. Ve yuvasilul müctehidin. O gece için çırpınan, Allah'ın rahmetinden istifade etmeye çalışan, cehd ve gayret sarf eden, yan gelip yatmayan, cehd ve gayret sarf eden kişileri, o geceyi güzel bir şekilde ihya edenleri, ne yapar? Yuvasilul müctehidin. Onları Allah ve asının ilallah eder. En yüce makamlara vasıl eder kendisine vasıl eder. Allah'ın manen yakınlarından olurlar ve onlar en yüce mertebelere vasıl olurlar. En yüce manevi makamlara erişirler, vasıl olurlar. Sonra da Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, aman bu geceyi çok güzel değerlendirin. Men gâme tilke leyleti asbaha mağfuran. Kim bu geceyi dediğim gibi güzel bir şekilde kıyamda, ibadette, namazda, zikirle, tesbihle en güzel bir şekilde değerlendirirse, ihya ederse, bu gecenin değerini bilir de istifade etmeye çalışırsa, mağfirete ermiş, günahlardan arınmış bir şekilde, çok yüce nimetlere nail olmuş bir şekilde sabahlayabilir diyor. Ya. Tabi yan gelip yatana değil, çalışana, isteyene, yönelene. Allah bizi çalışanlardan, gayret sarf edenlerden eylesin. Ve yine Peygamberimiz Aleyhisselam devam ediyor. Cebrail Aleyhisselam'dan aldıklarını bize aktarıyor. Men ahya evvele leyletin min recab. recep. Recep'in ilk gecesini en güzel bir şekilde ihya eden, değerlendiren kim ihya ederse men ahya evvele leyletin min recep. Onu ne yapar Allah Celle Celaluhu? Lem yemut kalbuhu yevme matetil gulubu. Onun kalbini Allah ihya eder. Allah onun kalbini diriltir. İhya edenin geceyi, ihya edenin kalbini diriltiyor, İhya ediyor. En güzel donanımlarla, manevi donanımlarla donatıyor. Onun kalbi artık diyor, kalplerin öldüğü zamanlarda da ölmez. Diri olur. Kalbi uyanık olur, ihya olur, letaifi duyguları en güzel bir şekilde aklı vesaire manevi donanımı, maneviyatı dirilir, yücelir, gelişir. Aynı zamanda bu kalplerin öldüğü zamanda onun kalbi ölmez. O ihya edenin kalbini Allah ihya eder, kalbi ölmez demesi fitne zamanlarında kalpler ölür. Fitnelere kapılır insanlar. Özellikle ayrı zaman fitneleri ki çok tehlikeli cereyanlar oluyor. Bir bakıyorsun en sapık cereyanlara insanlar kapılabiliyorlar. Ya da günahlara değil mi? Kapılıp gidebiliyorlar, savrulup gidiyorlar. İşte o kalplerin öldüğü fitne zamanlarında, özellikle ahir zaman fitnelerinde ve pis cereyanlarda cereyanlara kapılmaz, savrulup gitmez. Başka ne zaman kalplerin öldüğü zaman olur? Mesela insana belalar, musibetler geldiği zaman, olağanüstü zamanlarda insan çok sıkılır, daralır. Ama o tam tevekkül eder Allah'ın izniyle o sıkıntıları da atlatır. Başka ölüm anında en sıkıntılı zamanıdır. İşte onun kalbi ölüm anında ölümün sıkıntı ve zorluklarıyla ölmez, dili dolaşmaz, çok olmaz, şaşırmaz Allah'ın izniyle. Ve kabirde de aynı şekilde münker ve nekirin soruları karşısında apışıp kalmaz en güzel bir şekilde Allah ona hüccetini telkin eder, ilham eder. Kalbi kabirde de ölmez. Sorgu anında. Ve mahşer yerinde, o dehşetli sıkıntısında, o feze ül -ekber denen en büyük korku anında Allah onun kalbini en güzel bir şekilde güvende kılar. Orada da şaşırmaz, dili dolaşmaz, el ayağına dolaşmaz. En güzel bir şekilde hesabını kolay bir şekilde verir. Yani demek ki kalplerin öldüğü bazı zamanlar vardır. O zamanlarda onun kalbi ölmez. Kimler için? O geceyi ihya edenler için. İhya edeni Allah ihya ediyor. Ya Değerlendireni Allah değerli kılıyor. Hazreti Ali radıyallahu an ve bazı sahabeler, birçok sahabeler Recep'in ilk gecesinde ve Regaib gecesinde uyumazlarmış niye uyumuyorsunuz diyenlere bu gece gaflet edilecek gece değil. Bu gece uyunacak gece değil. Allah'ın rahmeti galeyana gelmiş. Rahmetler saçılıyor, feyizler, bereketler saçılıyor. Gaflet edilecek zaman değil derlermiş. Sabaha kadar değerlendirir. Gündüzünde de birinci günün orucunu tutarlarmış. Recebin birinci gününün orucunu ki Peygamberimiz Aleyhisselam onun içinde ne diyor? Men sa'me evvele leyletin min Recep kim Recep ayı girdiği zaman ilk gündüzü, ilk gününü oruçla geçirirse, birinci gününü Recep'in oruçla geçirirse feki ennema sames seneten. Sanki o başka zamanlarda, Recep'in dışında normal zamanlarda bir sene üst üste nafile oruç tutmuş kadar sevap alır, feyiz ve bereketlere nail olur buyuruyor. Bu ne yüce bir berekettir, bu ne güzel bir ikramdır, bu ne güzel bir fırsattır değil mi? değerlendirebilenlere ne mutlu. İnşallah ikinci bölümde aynısını devam ettireceğiz. Bununla alakalı o ilk geceyi değerlendirme ve regaib gecesini değerlendirme ile alakalı tevbe namazı kılmak çok önemli. Efendim ayrıca gusül etmek çok önemli. Zaten cuma guslü, cuma günü ya cuma guslü de sünnet. Mübarek gün ve gecelerde de gusül sünnettir. Gusül etmek, tövbe namazı kılmak, hacet namazı kılmak işte yani isteyenler hacet namazıyla Hacet namazı niye? Ya Rabbi şu üç ayları dolu dolu geçirebilmemizi, senin rahmetinden, mağfiretinden azami derecede istifade edebilmemizi nasip eyle. En güzel bir şekilde bizim için, sevdiklerimiz için, İslam alemi için çok yüce hayırlara vesileyle diye boş geçirmemek için istifadeyi bol etmesi için Rabbimin hacet namazı kılmak, Tövbe, bütün günahlardan da tövbeden tövbe namazı kılmak çok önemli. Hem tövbe namazı hem hacet namazı rekat Kılınsa iyi olur. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun. En iyi değerlendirenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.